Merhabalar, adım Yiğit Oğuz Duman. Ben 50 yaşındayım. Bunu söylememin bir sebebi var. Çünkü 50 yılın bir deneyimiyle ilgili bir konuda sizlerle paylaşımda bulunacağım. 50 yıldır gözlem yapıyorum. Her insan gibi hayatın her anında öğrenmeye ve değişmeye devam ediyorum. 50 yılın ilk yılları bir köy hayatıydı. Ve o köyde çiftçileri, hayvan yetiştiricilerini, bir anlamda köylüyü ve kentliyi bir arada görme şansı elde etmiştim. Çocukluğum çok yeşil bir ortamda geçmesinin ötesinde aslında çok ilginç, çok farklı insanları tanıma fırsatı elde ettiğim yıllarla beraber geçti. Ve orada çok yokluk içerisinde yaşamla mücadeleyi deneyimleme şansı elde ettim. Tabii ki o yıllarda bunu böyle yorumlama şansım yoktu ama yıllar sonra dönüp baktığım zaman hani beni ne beslemiş diye düşündüğümde açıkçası o yılların ciddi öğretilerini, örneklerini, belki de bugün sizlerle de bazılarını paylaşacağım örneklerini yaşama şansı elde ettim. Sonra ilkokul, ortaokul yine küçük bir kentin içerisinde çok ilginç bir şekilde yeni kurulan bir lisenin içerisinde geçti orta öğretimim. Yeni kurulan bir lise dememin sebebi şuydu. Çünkü bir müdür ve öğretmen grubu vardı. Yeni bir kurumu kuruyorlardı. Sıfırdan kuruyorlardı ve biz o kurumun yeni öğrencileri, ilk öğrencileriydik. İlginç bir şekilde hayatımın belki de kader anlarından birisiydi. Çünkü ilk kez bu kadar kurumsal bir ortamda yeni bir şeyi deneyen insanların arasındaydım. Bunu da gene yıllar sonra fark ediyorum. O dönemler sıfırdan bir şeyi kurmak, bir kurumu kurmak, o kurumun kültürünü, kültürünün ötesinde davranış setlerini, davranış setlerinin ötesinde öğretme, öğrenme şekillerini ilk kez deneyen, hatta deneyimleyen insanlardan olma şansı elde ettim. Sonra açıkçası lise güzel, başarılı, fena geçmedi ve onun sayesinde de üniversite yılları başladı ve bunun için de büyük bir kente, İstanbul'a gelmek durumunda kaldım. İlk kez hayatımda iyinin tanımı konusunda kafam karıştı. Çünkü kendi şehrimde, kentimde iyi bir öğrenciydim. İyi, hatta güçlü, başarılı bir öğrenci diye tarifleniyordum. Ve fakat üniversitenin ilk yılında öyle bir başarısız bir yıl geçirdim ki bir anda şunu öğrendim. İyi diye bir şey yok. Aslında daha iyi ya da daha kötü diye bir şey var. Hatta çok iyi veya çok kötü diye bir şey var. Aslında her şeyin bir ilişkiler ve bir karşılaştırma edadıyla bir varlık olduğunu, iyinin de aslında kötü olduğu için iyi olduğunu, Ve hiçbir zaman da iyinin de yetmediğini üniversitenin ilk yıllarında bana bu deneyimi öğretti. Yani havuz değiştiğinde, rekabet değiştiğinde koşulların, tempolarının değişmesi gerektiğini, bütün yetkinlik setlerinizin bir daha değişmesi gerektiğini, öğrendiklerinizin yetmediğini, daha fazlasını öğrenmeniz gerektiğini ve sürekli değişmek zorunda olduğunuzu aslında bir anlamda üniversitenin ilk yılları da bana öğretmiş. Ben o zamanlar bunu öğrendiğimi fark etmemiştim ama yıllar sonra dedim ya, dönüp baktığım zaman o yılların bana neler öğrettiğini şimdi şimdi görmeye başladım. Bunun üzerine üniversitede öğrenci kulüpleri vesaire aslında bir sosyal girişimci kimliğim de orada ortaya çıkmaya başladı ve deneyimlediğim en önemli özelliklerden bir tanesi de gönüllü bir şekilde bir kurumun içerisinde yetkinlik kazanmak, gönüllü bir şekilde sorumluluk üstlenmek, gönüllü bir şekilde yetki kullanmaktı. Ve buralarda da yöneticilik, liderlik, bir ekibi yönetmek, yönlendirmek, ekibi kurmak gibi birçok kası elde etme şansı elde ettim ve deneyimledim. Sonra kurumsal hayat başladı. Şimdi ilginç bir şekilde hayat beni sürekli bir yeniyle sınıyordu. Sanıyorum kurumsal hayatında zaten öyle başlaması da büyük bir tesadüf olmadı. Şimdi dönüp bakıyorum yine sıfırdan kurulan, hatta kurulması için proje geliştirilen bir yapının içerisine girmiş oldum. Çok küçük bir aile şirketi kendini büyümeye odaklamış ve bu büyümenin esaslarını tariflediği bir proje geliştirmişti. Ben de bu projenin içerisinde yer alma şansı elde ettim. Projesine dahil olduğum şirket küçük bir gruptu fakat büyümek istiyordu ve büyümek için de yapısını hazırlamak istiyordu. Hazırlamak istediği yapıyı çalışmak için de bir proje grubu kurmuştu. Oraya da genç mühendisler lazımdı. Biz de bu vesileyle bu projenin içerisine girdik. Bu vesileyle diyorum çünkü gerçekten benim için çok değerli bir vesile oldu. Sıfırdan kocaman bir grubun kurulmasına şahit oldum. 14 yıl bu grubun içerisinde çalıştım ve neredeyse kendini 5-6 kez büyüten bir organizasyon içerisinde o değişimin bir anlamda bir parçası oldum. Yönetenlerinden birisi oldum. Değişimi var eden insanlardan birisi oldum. Sonrasında da profesyonel hayatım hep bu değişim süreçlerini bir şekilde içinde yer alarak geçti. Ve 20 yılı kurumsal hayatın içerisinde organizasyonların büyümesi, değişmesi, dönüşmesi ve dolayısıyla da bunun için gerekli olan insan kaynağının bulunması, tutulması ve sürekli olarak motive bir şekilde yüksek performansla çalışması, çalıştırılması boyutlarıyla çalışırken geçirdim. Bunları niye size anlattım? Çünkü bunlar aslında size bugün anlatmak istediğim yöneticilik, hatta biraz sıra dışı liderlik diye tariflediğim hikayenin temelini oluşturuyor. Sıra dışı liderlik veya liderlik üzerinde herhalde binlerce kez cümle kurulmuş, belki yüzlerce kez makale okuduğunuz, onlarca kez videosunu seyrettiğiniz bir konu. Dolayısıyla da bu video da size ilk başlarda çok cazip gelmeyebilir. Yani liderlik konusunu ya çok dinledik ya, bir daha dinlememize gerek yok diyebilirsiniz. Ama açıkçası biraz farklı bir şeyler söyleyeceğimi düşünüyorum. Ve bunun için de aslında bir küçük soruyla başlamak istiyorum. Bu gördüğünüz resimde sizce hangisi daha uzun diye sorsam bana ne cevap verirsiniz? Ben bu soruyu onlarca kez sordum. Hatta birçok seminerde giriş sayfası olarak kullandım. Bugüne kadarki istatistiklerim, bilmiyorum sizde ne oldu? %99'u iki bölümün eşit olduğunu söyledi. Çünkü bugüne kadar bizim zihnimizle bu tür sorularla hep dalga geçtiler. Ve beynimiz dalga geçilmesini hiç sevmeyen bir organ. Hiçbir zaman ezilmek istemiyor. Hatta buna ölüm diye de tabir etmek mümkün olabilir. Bir insan ölmeyi ister mi? Bir canlı ölmeyi ister mi? Beyin de bizim ölmemizi istemiyor. Dalga geçilmeyi hiç istemiyor. Dolayısıyla da bu tür trikli sorular, bu tür bazen ya yanlış görmüşüz aslında çizgiler paralelmiş veya bunlar eşitmiş diyeceğimiz sorulara otomatik olarak cevabını zaten bunlar eşit diye cevabını veriyor, yapıştırıyor. Ama ben aslında bu trikli soruyu biraz trikleştirdim ve A mı uzun B mi uzun sorusunun aslında cevabı A'ydı. Çünkü A'yı biraz uzatmıştım. Fakat bunu beynimiz de gözümüz de görmedi. Bunun sebebi ne? Bunun sebebine baktığımız zaman bunun sebebi tümüyle geçmiş deneyimlerimiz. O yüzden de benim ilk sorum, hatta her daim ilk sorguladığım şey, bizim deneyimlerimiz aslında iyi midir, kötü müdür? Liderlik konusundaki mevzu da bu. Yani liderlikle ilgili bildiklerimiz bizim için iyi midir, yoksa bizi sınırlayan bilgiler midir? Kişisel deneyimim şunu söylüyor. Liderlikle ilgili bildiklerimizi tümüyle unutmak zorundayız bazen. Hatta sürekli yeniden öğrenmek zorundayız. Çünkü deneyimler öğrenmeyi kısıtlıyor. Oraya biraz daha farklı bakıp, biraz daha farklı dinleyip yeni bir şeyler öğrenebilir miyim ya da görebilir miyim fırsatını ortadan kaldırıyor. O yüzden bu videoya, bu eğitime bir anlamda bu gözle bakmanızı, bu gözle, bu kulakla dinlemenizi arzu ediyorum.